Basın mensubu arkadaşlarımız, bugün burada Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin temsilcileri olarak ve adaylarımız olarak çay, Çaykur ve Çaykur'da çalışan mevsimlik işçinin kadro sorunları hakkında daha önce de söylemiş olduğumuz, kamuoyuna açıklamış olduğumuz konular hakkında bir kez daha yüksek sesle ve toplu olarak görüşlerimizi açıklamak için bulunmuş bulunmaktayız. Açı, basın açıklamamızı il başkanlarımız adına Saadet Partisi İl Başkanı Sayın Muhammed Kaçar yapacaktır. Buyurun.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, çay üreticilerimiz, Çaykur çalışanlarımız ve çayın yarattığı katma değerden geçimini sağlayan, ticaretini yapan tüm hemşehrilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Yıllardır iktidarın gündeminde olmasına rağmen sorunları bir türlü çözülemeyen çay üreticilerimiz, daha önce söz verilmesine rağmen sorunları çözülemediğinden kadro sorunu yaşayan Çaykur çalışanlarımız çok kalmadı. Kısa bir süre sonra tüm sorunlarınızın çözülmeye başlanıldığını göreceksiniz. Çünkü bizler haktan, halktan, çay üreticilerinden ve Çaykur çalışanlarından yanayız. Yıllardır söz verilmesine rağmen üreticiyi koruyacak olan çay kanunu çıkartmayan, Çaykur çalışanlarının kadro sorununu çözemeyen, Çaykur'u varlık fonuna bağlayan, tarihinin en büyük zararlarını yaşatan ve uygulanan yanlış politikalar yüzünden Çaykur'u bankaların batağına saplayan bir iktidar artık son günlerini yaşamaktadır. Çayın ve Çaykur'un geleceğinin kurtarılması saray rejiminin ve AK Parti iktidarının sona ermesine bağlıdır. Yaşatılan göreceli kolaylıklarla işler yolundaymış gibi algılar oluşturulmasına rağmen maalesef gerçekler hiç de böyle değildir. Çay üreticisi daha çok yoksullaşmış, Çaykur işçisi yeterli ücret elde edememiş ve Çaykur tarihinin en büyük borçlanması ve zararlarını yaşamıştır. Sorunlar belli, çözüm de bellidir. yirmi bir yıllık AK Parti iktidarı sona ermeli, tek kişilik yönetim sistemi sonlandırılmalıdır. Değerli basın mensupları, burada çay üreticilerinin ve çay tarımının tüm sorunlarını konuşmaya gelmedik. Ancak en acil konuları gündeme getireceğiz. Bunlardan birincisi, çay üreticisini hiçbir zaman enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz. Çay üreticisi ekonomik koşullardan dolayı mağdur olmayacak, her zaman emeğinin karşılığını alacaktır.
Çay fiyatı siyasi iktidarların iktidarlarını sürdürmelerinin bir aracı olmayacak. Çay fiyatı belirlenirken oluşturulacak olan komisyonun tespit ettiği fiyat açıklanacak. Başlangıç olarak Ziraat Odası'nın iki bin yirmi üç yılı için talep etmiş olduğu rakam kilogram başına on beş T L'dir. Bu rakam şu an için bizim en düşük kabul edebileceğimiz miktardır. Yaş çay destekleme primlerini öncelikle otuz kuruştan en az bir T L'ye çıkartacağız. Bizim iktidarımızda destekleme bedeli açıklanan fiyatın en az yüzde onu tutarında olacaktır. Üçüncü olarak çay üreticisini koruyacak olan çay kanununu öncelikli olarak çıkartacağız. Dördüncü olarak çay üreticisinin kullandığı gübre için çay üreticisine gübre fiyatının yarısı tutarında destek vereceğiz. Beşinci olarak Çaykur'da mevsimlik çalışan işçilerin kadro sorununu çözeceğiz. Altıncı madde olarak Çaykur'u varlık fonundan bir an önce kurtaracağız. Yedinci madde olarak Çaykur'un öz sermayesini arttırarak Çaykur'un bankalara olan borcunu kapatacak ve Çaykur'u her yıl yüzlerce milyon Türk lirası faiz ödemekten kurtaracağız. Sekizinci madde olarak Çaykur'un idari yapısı değişecek. Öncelikle yönetim kurulu başkanı ve genel müdür aynı kişilerden olmayacak. Çaykur'un yönetim kurulu üyeliklerinde işçi ve çay müstahsillerinin temsilcileri de bulunacak. Değerli çay üreticilerimiz, Çaykur çalışanlarımız, saygıdeğer vatandaşlarımız, Millet İttifakı olarak sizlere söz veriyoruz. Millet İttifakı'nın iktidarında bu sorunların hepsi gerçekleştirilecek, bu vaatlerin hepsi gerçekleştirilecek. Üreticiler, Çaykur çalışanlarımız ve tüm hemşehrilerimizin hak ettiği karşılığı eksiksiz bir şekilde verilecektir. Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlar, malumunuz olduğu üzere yaklaşmakta olan iki bin yirmi üç yılı yaş çay sezonumuzun bu vesileyle hayırlı, bereketli olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Saygıdeğer basın mensupları, değerli Rizeli hemşehrilerim. Çay dediğin zaman Doğu Karadeniz bölgesini ilgilendiriyor. Çaykur dediğin zaman Doğu Karadeniz bölgesini ilgilendiriyor. Çaykur bizim vazgeçilmez ve gözbebeğimizdir. Ama görüyorum ki geçmiş hükümet, yani bugünkü hükümet Çaykur'u çiftlik gibi kullanmıştır. Soruyorum size, Ekrem Yüce Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Çaykur Yönetim Kurulu yerine ne işi var? Burası çiftlik midir? Burası Rize'nin malı.
Gittin belediye başkanı oldun, hala daha gözün buraya duruyor. Soruyorum, AK Parti il başkanının yönetim kurulu üyeliğine ne işi var? Burası çiftlik midir? Bizim iktidarımızda burayı çiftlik olarak değil, burayı liyaketli insanlarla yöneteceğiz. Bakın değerli basın mensupları, Çaykur siyaset üstü bir kurumdur. Çay siyaset üstü bir kurumdur. Ama çaya ve Çaykur'a siyaset bulaştırdılar. Biz bunu çekip çıkaracağız. Siyaset üstü yapmak zorundayız. Çünkü bu Karadeniz'in geçim kaynağı, tek geçim kaynağı çaydır. Turizm ikinci planda kalıyor. Turizm ve çayı güçlendirmek zorundayız, kollamak zorundayız. Bakın biz ne diyoruz? Geçmiş zamanlarda çay üreticisi dört, bir kilo çay satıyordu, dört ekmek alıyordu. Ben tekrar diyorum. Çay üreticim bir ekmeğimiz oy vereceksin, dört ekmeğe. Bunu söylüyorum. Eğer dört ekmeğe oy verecekseniz Millet İttifakı milletvekilleri burada pırıl pırıl duruyorlar. Kad- İşçi kardeşlerime sesleniyorum. Kadroya mı oy vereceksiniz? Şimdi gelip sizi kandırmak için yedi sekiz ay açıklayabilirler. Bak sizlere sesleniyorum. yedi sekiz aya bu işi çıkaracağız diyebilirler. Bunlara kanmayın, bunlara inanmayın. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısında Çaykur'a seslendi. Çay kadrosu işçilerine seslendi. Dedi ki Cumhurbaşkanı olduğun zaman kadronuz benden. İkinci bir şey daha dedi. İthal çayı Türkiye'den kaldıracağım. İthal çay yakaladığım zaman Rize meydanında yakacağım. Daha ne istiyorsun diye sevgili çay üreticim. Çay, üret, çay, çay paranı vereceğiz. Kadronu vereceğiz. Çaykur'u siyasetten kurtaracağız. Bundan daha güzel bir şey var mı? Buraya oy vermeyip de bu çiftliğe mi, çiftlik gibi kullananlara mı oy vereceksiniz? Değerli basın mensupları geldiniz, hakkınızı helal edin. Sizi seviyoruz, çay üreticilerini seviyoruz, Rize'yi seviyoruz. Rize'de sevgi kazanacak, değişim kazanacak Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, bugün de adaylarımızla beraber, il başkanlarımızla beraber hep birlikte tekrar ettik. Sayın adayımızın söylemiş olduğu gibi çay üreticisi ve Çaykur, e, Çaykur çalışanları kendi geleceklerine, kendi yaşam koşullarını daha iyileştirmekle ilgili tercihlerini bu seçimlerde yapacaklardır. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.
Ayrılmadan bir alkış.